Evet arkadaşlar, kızımızın nikahına gelen olur diye böyle hazırlık yapıyoruz. Böyle otuz kişilik kadar tavuk yaptık. Nohut haşlanıyor burada. Et kavruluyor. Sonra e, mercimek yapacağız. Burada malzemelerimiz var. Pirinç pilavı yapacağız. Ondan sonra yaparsak irmik helvası yapacağız. Cacık yapacağız. Meyve olacak. Tat. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Çünkü bakarsın belki evimize gelenler olur. O yüzden biz tekbirli olalım diye yemeklerimizi nikaha gitmeden önce hazırlıyoruz. Nikahtan önce gelenler olursa onlara vereceğiz. Bir de nikahtan sonra burada kalan olursa onlara yemek vermek için hazırlıklarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, baş köşede ağabeyim. <laughs> Düğüne geldi, sağ olsun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun dayı.
Tavukçu yine tavuk yiyor.
Ya dayı vallahi bana özel e, düğün yemeğinde normalde tavuk yoktu ama özel tavukçu olduğum için spesiyel oldu.
Gördüğün gibi. <laughs> Evet. Evet, sana özel tavuk yaptık yani spesiyel.
<laughs> Yok, Allah razı olsun hepinizden.
Tamam, afiyet olsun. Ülker Hanım, sen ne yapıyorsun?
Ye- yengem.
Evet, bir tarafta çaylar devam ediyor. Ülker Hanım bir tarafta bulaşık makinesi çalıştırırken bir tarafta da elde yıkıyor. <laughs> Gelinimiz, Ceylan gelinimiz. O da çay sefasında şu anda. <laughs> Şöyle bir giden bakalım kimde var. Şöyle. Döndü ablam nerede?
Buradayız.
Evet. Takipçiden en çok tanıdığı bir numara Döndü ablam.
Herkese bizden selam olsun.
<laughs> Fenomen oldu.
Ee, herkese.
<laughs> Bu da abimin hanımı.
Hayırlısıyla.
Şükrü abimin hanımı.
Herkese selamlar.
O da yeğenim benim, abimin kızı.
O Bandırma'dan gelen kardeşlerimiz hepsine çok selam.
Amcama geldik yemeklerini yeme.
Zeliha'ya hep çok selam söylüyorum. Allah'a emanet olsun ha.
Aleykümselam abla. Erkekler nerede? Balkonda kat mı sayıyorlar?
Evet.
Onlar da orada kat sayıyor,
Evet.
Kat sayıyorlar şu an.
sayıyorlar. Dördüncü kat mı beşinci kat mı diye onu sayıyorlar.
Ha, duman tüttürmeye gittiler ya.
Evet, tüttürüyorlar.
<laughs> İyi bakalım.
Havada tavada içiyorlar.
İçiyorlar.
Evet.
Tamam. Bu da benim İstanbul'dan mesai arkadaşım.
İyi.
Sadık Uygun.
Ustam
Uygunlar Marketing sahibi.
gözünüz, evet, gözünüz aydın.
<laughs> Allah razı olsun.
Rabbim utandırmasın. Hayırlı uğurlu ederler inşallah.
İnşallah önden sonuna kadar
Torunlu çocuklu böyle mutlu uzun yıllar dilerim.
Amin inşallah.
Rabbim her zaman yüzünüzü güldürsün.
son gürlüğü versin Rabbim.
Amin amin inşallah.
Bu mutlu günde bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Allah. Estağfurullah, estağfurullah. Ne demek ustam?
Bütün takipçilerine de selamlar olsun.
İnşallah.
Bizden çok çok selam olsun.
Beğenmeyi unutmasınlar, tıklasınlar.
Değil mi? Like atmayı unutmayın diyor aslında.
Aynen.
<laughs> Evet.
Aynen öyle. Herkese selam.
Aboneliği bekliyoruz.
Evet.
Herkes tıklasınlar, aboneliğe bekleriz.
İnşallah. Hadi.
İnşallah.
Halam sanki böyle yemek yapıyor, yemeğe çağırıyor.
Ablamı çok seviyorlar. <laughs> Ablamı çok seviyorlar.
Beni nedense çok arıyorlar yani.
Abi kardeşim, çakır gözlü kardeşim diyorsun ya, ondan yani.
Güzel kardeşim diyor, ondan sarı kardeşim diyor.
Onlar sevdiği için Umre'ye gidecek.
Ondan. Allah
Ha, evet evet.
Evet.
razı olsun.
Ha.
Onların duasıyla.
Allah ben herkese benden çok çok selam olsun.
İnşallah ablacığım.
İnşallah, inşallah.
Allah'a emanet olsunlar.
Onların da sana selam oluyor.
Ben de Ümre'ye gittim onlara hepsine bütün dua edivereceğim onlarda.
İnşallah Kabe'den diyor
İnşallah.
İnşallah.
ablam. İnşallah diyor.
İnşallah, inşallah.
Sağlıkla gidip gelmeniz.
Dua edeceğim diyor yani.
Cümle Müslüman kardeşlerimize hepsine Allah'ım onlara da gitmek nasip etsin.
Amin inşallah.
Amin.
İnşallah.
Hadi bakalım.
İsteyen
<laughs>
Hepimize
Rabbim
herkese nasip etsin.
de Rabbim.
herkese isteyenlere.
Amin.
Sen geldin sen.
Evet, şimdi bu da benim en küçük kardeşim oluyor.
Evet.
Heh.
Enişteyle tarlaları bölüşüyorduk.
Heh.
Anlaşamadık.
Gran'la yok amanın arasında anlaşamadık.
Anlaşamadınız mı? Heh.
Anlaşamadık. <laughs>
Tam nereye böleceğiz onu düşünüyoruz.
Ha.
Sınır, sınır dışı ne olacak?
Sınır, sınır dışında ev arıyoruz şu anda.
Öyle mi?
<laughs>
Sınır dışını bulacak.
<laughs> Katları saydınız mı?
Katları saydık ya.
Ha,
Baba onda da kararsız.
Vallahi
öyle mi?
Ben diyorsun dört, gayın olan diyor beş. Hangisi baba?
ben Bodrum'u da sayıyorum.
Bodrum'dan bir mi sayıyor?
Bu da çatıyı çatıdan aşağı sayıyor. Ben
Ha.
On.
aşağıdan yukarı sayıyorum.
Bunlar dört artı birdir aslında yani.
Ha, o zaman, o zaman
Seninle de anlaşamadık abi şimdi.
Şöyle
sana bir şey söyleyeyim mi? Bak
<laughs>
dört, dört daire, altları dükkandır. Yani öyle yani.
baba bir şey söyleyeyim. Sen siyaset atılsan ya.
Öyle mi?
Ne damadını üzdün ne kardeşini üzdün.
Eyvallah, orta yol hemen.
Dört artı bir. Bak dört damadın dedi, beş kardeşin dedi. Vallahi sen biliyorsun bu işi.
Güzel siyaset yapıyorum vallahi.
Vallahi siyasetçi olur baba senden.
Değil mi?
İyi laftı, iyi cümleydi.
<laughs> İşte altlar dükkan olduğu için ya da dubleks olduğu için dört tane kat oluyor. Altları dubleks ya da dükkan oluyor.
Beş mi oluyor, dört mü oluyor?
Beş, dört oluyor.
Abi şimdi karar ver bak.
Bak kat olarak kat olarak dört. Ama bodrum şeyler de sayarsan dükkanlardan beş oluyor. Apartman olarak katla olarak dört.
Ama senin taktiğin iyi, iyi yaptın, tuttun.
Heh.
Bundan sonra ne kardeşini üzüyorsun ne damadını üzüyorsun.
Evet, tamam.
Helal olsun vallahi.
Orta yolu buldu yani.
Ama şu çatıdaki üçler de sayarsan beş oluyor.
Vallahi buldun. Beş mi oluyor? <laughs>
Efendim amcam.
Yok yok kızım, tamam.
Evet.
Evet, şu şey var.
Hamur yutanları mı çekiyorsun Şahin?
Ah, amca kızlarımız da geldiler. Allah razı olsun.
Bizden de.
Yaptım canım.
Amcaoğlumuz da geldi.
Özlem, şunu ben Urfa'dan almıştım.
Şöyle bir postamız gitti. <laughs>
Nazara iyi geliyormuş. Şuraya şey yap.
Ha, iyiler.
Ay teşekkür ederim. Balıklı Göl'den almıştım.
Değil mi?
Abla, ay teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok güzelmiş ya.
Evet, Ülker Hanım'la beraber Kevser kızımıza yemeğe geldik bugün. İnşallah biraz sonra soframız hazır hale gelecek. Beraberce yemeğimizi yiyeceğiz.
İnşallah.
İnşallah. <laughs>
Mutfakta neler var neler yok.
Hazırlamış kızım şöyle.
Havuçlu kabaklı cevizli tarator.
Evet.
Ee, köz patlıcan salata.
Patlıcan ezme yapmış. Oo, çok güzel bir börülce salatası.
Burada börülce var babacığım. Pilav.
Pirinç pilav. Oo, pilav da süper gözüküyor.
Mercimek çorbası. Biraz daha.
Tereyağlı mercimek çorbası.
Ee, burada kuzu haşlama var.
Evet.
İçinde ama şu an açamıyorum.
Onu açmayalım. Şurada fırında tavuğumuz.
Oh.
Oo, <laughs> tavuğumuz pişmiş.
<laughs> Evet. Salata var babacığım.
Salatamız. Evet.
Şöyle salatamızın üzerine domates falan doğrayacak. Daha hazır değil.
Taze fasulye bir de zeytinyağlı taze.
Evet. Evet, bir de şöyle e, zeytinyağlı taze fasulyemiz var. Baklavamız var.
Evet.
Böyle. İyi bakalım, o zaman bizlere afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Merhaba değerli arkadaşlarımız. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Bugün e, İzmir'deki bahçemize bakla ekeceğiz arkadaşlar. Şu anda bakla ekme zamanı geldi İzmir için. Baklalarımızı ekeceğiz. Ben öncelikle baklaya başlamadan önce e, teşekkür etmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz geçtiğimiz cuma günü e, Kevser kızımızla e, Metin oğlumuzun nikahı oldu arkadaşlar. Öncelikle ben buradan e, bütün katılan e, davetlere teşekkür ediyorum. Halimizi, hatırımızı sayıp soran tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir nikah oldu. Aynı zamanda hafta içi olmasına rağmen ve cuma günü olmasına rağmen birçok insan da e, gelemediler tabii. Gönülleri bizdeydi ancak işte oldukları için, izin alamadıkları için e, katılamadıklarını söylediler. Biz onlara da teşekkür ediyoruz arkadaşlar. E, çünkü e, hafta sonuna gün yokmuş. Hafta sonuna gün olmadığı için de mecburen hafta içine ve öğlen saatine denk geldi. Öğlen saatine denk geldiği için de birçok insan biliyorsunuz çalıştığı için izin almak e, sıkıntı olduğundan dolayı birçok insan katılamadı. Katılmak isteyenlerin birçoğu da trafikten dolayı yetişemediler. Yollarda kalmışlar ve e, e, çok sıkışkın bir trafik olduğundan dolayı nikaha yetişemediler. Daha sonra e, kimisi evimize geldi, kimisi e, yanımıza gelerek tebrik ettiler. Teşekkür ediyoruz. Katılıp katılamayan, katılmak isteyip de katılamayan, mazuretler olup da katılamayan tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Gönülleri bizde olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Burada kimseye e, herhangi bir gönül kırgınlığı olmaz. Çünkü e, mesai günüydü ve öğlen saatleriydi. Öğlen saati olduğu için de birçok insan da işte olduğundan dolayı, çalıştığından dolayı da izin alamadılar. İzin alıp gelemediler arkadaşlar. Saygı duymak lazım. İzin alıp da gelenler de e, katıldılar zaten. Biz herkese teşekkür ediyoruz değerli arkadaşlar. Allah herkesten razı olsun. E, şimdi ne yapacağız değerli arkadaşlar? E, Ülker Hanım köyde. Ülker Hanım köydeki işleri yaparken, oradaki bağ bahçe işlerini yaparken biz de buradaki İzmir'deki bağ bahçe işlerini yapacağız arkadaşlar. Bakla ekmek için öncelikle tohuma ihtiyaç var. O yüzden e, geçen yılki baklalardan kalan tohumları ayıklıyoruz şimdi. Yağmurlar yağmadan baklayı ekmemiz gerekiyor. Tabii bakla ekmek için de tohuma gerek var. Önce tohumlarını böyle ayıklayacağım. Ondan sonra baklalarımızı ekeceğiz. Bu arada kış armutlarımız e, toplanmayınca e, başından yere düşmüş arkadaşlar. Sapasağlam duruyor. Bunları da alalım. Bunları da yiyelim inşallah.
Şuna tohum arkadaşlar, biraz sonra sizlere yakın çekimden göstereceğim. İşte tohumlar arkadaşlar böyle bakın içinde görünüyor. Ha, bunları çıkaracağız. Yeniden bakla ekeceğiz. Şöyle baklanın içindeki işler çıkarıyor sevgili takipçilerimiz. Yuvasından şöyle tohumlarını alacağız böyle. Bu baklanın içinden e, humus oluyor arkadaşlar. Çok güzel tahinli humus olur böyle. Haşladığınız zaman böyle patates gibi olur. Bu kabuklarını soyarsınız ve tahinle e, çok güzel humus olur. Akdeniz e, meze olarak kullanırlar. Çok da güzel olur sevgili arkadaşlar. Bakla çok şifalı bir zepsedir değerli arkadaşlar. Özellikle cilt sağlığını korumaya yardımcıdır. Doğal dopamin kaynağıdır. Bağırsak hareketlerinin artmasını sağlar. Böbrek fonksiyonlarını düzenler. Göğüs hastalıkları ve öksürüğe iyi gelir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kötü kolesterolü düşürmeye yardımcıdır. Aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirir. Böbreklerin sağlıklı çalışmasını sağlar. Kan yapar. Kanserli hücrelerin oluşumunu önler. Kemik erimesine bitkisel çözümdür. Kalp sağlığını düzenler. Aynı zamanda Parkinson hastalığı riskini de düşürür. İnsan sağlığı açısından çok değerli bir yiyecek olan bakla neredeyse tüm vitamin ve mineralleri barındırmaktadır. Glutene alerjisi olan hassas kişiler için de doyurucu bir alternatif olarak sunulan bakla vegan beslenmesinde de ve gluten hassasiyetinde de tüketilmektedir. Mayıs ayında yeşillenmeye başlayan bakla ülkemizde Akdeniz mutfağında sıkça tüketilir.
Baklada yer alan C vitaminleri bağışıklık sistemini güçlendirmesinde aktif rol oynayan beyaz kan hücrelerinin oluşmasını sağlar. Mevsimsel hastalıklardan korunma konusunda da güçlü etkiler bulunan bakla, üst solunum yollarını rahatlatan minerallere sahiptir. Lifler sayesinde böbreklerin çalışması daha sağlıklı şekilde gerçekleşir. Bağırsak ve böbrek sağlığını koruyan bakla, idrar yolunun temizlenmesine ve kolon kanseri riskini ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Ayrıca gebelikte baklanın faydaları sayesinde birçok kadın kabızlık probleminden kurtulmaktadır. Bakla ekimi İzmir'de Ekim ayı ile beraber başlıyor. Ne zaman bunu hasat ediyoruz? Ee, İzmir için Mart ve Nisan aylarında taze bakla çıkmış oluyor değerli arkadaşlar. Ancak Kütahya için e, Haziran ayından önce bakla yetişmiyor. Orada havalar soğuk olduğu için arkadaşlar. Burada dondan çok etkilenmediği için, İzmir'de havalar sıcak olduğu için, fazla don olayı olmadığı için, etkilenmediği için Mart aylarında baklamız yetişiyor arkadaşlar. Baklayı yiyoruz. Köyde ise yaklaşık İzmir'den en az bir ay, bir buçuk ay sonra bakla yetişiyor. Çünkü orada hava soğuk olduğu için, don olayı çok olduğu için bakla ne yazık ki gelişemiyor. O yüzden de e, biraz baklayı buraya ekiyoruz değerli takipçilerimiz, e, İzmir'deki bahçemize. Zaten ağaçtan dolayı çok yer kalmadı. Her taraf e, gölge olduğu için artık çok az bir alan kaldığı için gölge olmayan oralara bakla yetiştiriyoruz. Köyde de e, burada Mart Nisan aylarında yiyoruz. Köyde de Haziran Temmuz ayı gibi yiyoruz arkadaşlar. Bu defa iki defa bakla yetiştirmiş oluyoruz. Hem buraya ekiyoruz. Burada erken bakla yiyoruz. Sonra da köyümüzdeki baklayı da e, Haziran Temmuz aylarında yiyoruz arkadaşlar. O yüzden her iki tarafa da böyle baklamızı ekiyoruz. Bakla bilindiği gibi birçok e, hastalığa şifadır değerli arkadaşlar. Yılda en az bir defa bakla yemenizde yarar var. Özellikle e, Parkinson hastalığında bu bakla çok şifalıdır değerli arkadaşlar. Mutlaka e, bakla tüketmemiz gerekiyor. E, bazı kişilerde bakla zehirlenme yapabilir arkadaşlar. Bazı uzmanlar iki yaşından küçük çocukların bakla yememesi konusunda uyarıyorlar. Aynı zamanda e, bazı doktorlar da anneyi ve bebeği e, baklanın zehirleyeceği konusunda endişeleniyorlar arkadaşlar. O yüzden dikkatli yenmesinde fayda var. Sevgili arkadaşlarımız, böyle böyle çıkaracağız ve şimdi bakla ekeceğimiz yeri önce tesviye edeceğiz ve baklanın ekimine başlayacağız sevgili arkadaşlar. Evet, işte baklamızın içini çıkardık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tohum ekimine geçeceğiz artık.
Ekim yapmak için sevgili arkadaşlar öncelikle bahçemizin güneş gören bir yerinde böyle toprağı bir alt üst etmemiz lazım. Yani toprağı bir e, düzlememiz lazım. Ekilecek yeri tesviye etmemiz lazım. Ondan sonra baklamızı ekeceğiz. Ben şimdi e, toprağı tesviye etmek için gerekli çapa ve küreği hazırlıyorum. İşe yaramayan soğanları burada dikmiştik arkadaşlar. Bakın ne güzel soğan olmuş. Soğan deyip geçmeyin arkadaşlar. Soğan kış aylarında oldu mu çok yükseliyor. Bu kadar soğan neredeyse bir aylık mutfağa savar yani. Bir kova soğan çıktı arkadaşlar, bakın küçücük yerden. Böyle böyle kazmaya devam edeceğim. Uğur hasta mı?
Annem bir şey oldu da Şahin amca düştü de.
Kim?
Annem.
Öyle mi?
Hı hı.
Kötü bir şey yok değil mi?
Yok inşallah ya.
Hmm.
Komşumuz düşmüş, ayağı kırıldı mı çatladı mı, onu ambulansa bindirdik, gönderdik. Çapayla toprağı yumuşattıktan sonra sevgili arkadaşlar dırmıkla bir tesviye yapacağım. Önce on santim derinliğinde kanal açacağız arkadaşlar. Ondan sonra ekimine başlıyoruz. Kanalı açtık arkadaşlar. Şöyle on santim arayla baklalarımızı atıyoruz. Şöyle gördüğünüz arkadaşlar on santim arayla baklamızı attık. Gömdükten sonra şuraya yaklaşık şöyle otuz santim arayla arkadaşlar bir arık daha açıyoruz. Aynı şekilde dümdüz, çok sık olmayacak şekilde şöyle açıyoruz. Ektiğimiz yere basmayacağız artık. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arıkların tamamını açtıktan sonra böyle böyle devam edeceğiz. Baklamızı ektik. Şimdi üzerine beş santim toprak gelecek şekilde şöyle hafifçe dırmıkla örtüyoruz.
En son sevgili arkadaşlar şöyle baklamızı yağmur yağmadığı için, toprak kuru olduğu için yağmurlama şekilde suluyoruz. Çabuk bitmesi için. Evet, bakla ekimimiz bu şekilde arkadaşlar bitmiş oluyor. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar. Başka bir faydalı bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.